Evet, ben Tolga Özgüven, Antalya İbradı ilçesi Ormana Mahallesi'nden geliyorum. Ormana bugün baktığınızda işte bizim ailemiz sayesinde yeni bir destinasyon, alternatif turizm açısından yeni bir destinasyon olaraktan geliştirmeye çalıştığımız bir lokasyon. Şimdi bizim bölgemiz ta aslında eskiden Çekül, Çevre Kültürleri Koruma Vakfı tarafından keşfedilmiş bir yer. Metin Hoca, Metin Sözen tarafından. Ancak bölgedeki insanlar maalesef destek vermediğinden geri kalmış. İlk başladığımızda biz de gördüğümüz evler bu şekildeydi. Bayağı bir çalışma gerektirdi ve gitgide evleri restore ederekten işte belli bir fonksiyon kattık. Biz şu anda işte Orman Aktif ailesi olaraktan bir Orman Aktif sosyal boyutlu bir projedir. Bölgeyi turizme açma yolunda iki bin on birden beri çalışmalar yapıyoruz. İlk başladığımızda bu evler yıkıkken bugün işte butik oteller, restoran, işte acente faaliyetleri bölgede mevcut. Bölgenin farklı atraksiyon noktalarından en önemlisi Altınbeşik Mağarası. Altınbeşik Mağarası bugün baktığınızda dünyada üçüncü yeraltı, üçüncü en büyük yeraltı su mağarası. Ancak bölgenin diğer diğer önemli değerlerinden biri de bu görmüş olduğunuz düğmeli evler. E, nedir düğmeli ev dediğimiz? E, düğmeli evler e, gene hatıllı sistem, birçok yörede gördüğümüz gibi hatıllı sistem e, ev e, oluşumları. Ancak e, diğer bölgelere e, nazaran farkı e, duvarların içerisinde herhangi bir harç, e, harç sıva yok. E, yani kerpiç ya da e, işte Horasan tarzı e, bir bağlayıcı materyal olmaksızın yapılmış evler ve ahşap iskelet sistemi E, o taş duvarın ayakta kalmasına e, olanak sağlıyor. E, dışarıya taşan e, tahtaların görünümünden dolayı da ve kitleme mekanizmasından dolayı da düğmeli ev denmiş e, bunlara. E, onun dışında e, bölge bu İpek Yolu güzergahı olduğundan dolayı Kervansaray Han kalıntısı mevcut, artı eski yollar e, mevcut. Her dönemde de e, bizim bölgemizde birileri yaşamış ki milattan önceye gittiğimiz zaman Erimli Antik Kenti'nin bulunduğu e, nokta e, Ormana. E, ancak arkeolojik kazı çalışması çok az olduğundan dolayı e, dağınık ve e, parça parça e, işte tarihi eserler görebiliyoruz. Ee, diğer unsur ise gene e, bu Romalılar döneminde bayağı etkin olan Melas Vadisi, e, bu Üzümdere Irmağı şu anda gördüğümüz. E, Üzümdere Irmağı'nın üzerinden e, bölgedeki sedir ağaçları e, Side'ye kadar götürülüp e, taşınıp Side'de e, ki o zamanlar gene antik bir liman, E, antik dönem çağında liman, e, bu e, Mısır'a e, sedir ağaçları sevk edilip Kleopatra'ya hediye ediliyor ve e, Mısır'ın bütün gemileri bizim oradan giden sedir ağaçlarıyla yapılıyor. E, bu bölgemiz e, çok eski bir tarihe, kültüre sahip. E, Ormana Köyü e, sekiz yüz elli yıllık bir köy ve e, Yörük kültürüne sahip bir e, köy. E, bu Yörüklerdeki e, aslında konaklama usulünün bugüne gelmiş e, versiyonu bu düğmeli ev dediğimiz. E, eskiden obalarda e, yaşanıyormuş biliyorsunuz. Yörük çadırları kısa süreli e, konaklama sistemleri, ancak daha uzun süreli konaklamalarda e, bu tek göz yığma taş e, evden e, alanlar e, inşa ediliyor ve e, günümüze geldiğinde kat çıkma ihtiyacı doğduğunda e, bu katın ayakta tutabil-, durabiliyor olması için ahşap iskelet sistemi, sedir ağacından yapılmış ahşap iskelet sistemiyle harmanlanıp ev sistemi, düğmeli ev sistemi ortaya çıkıyor. Şimdi yeni, yeni turizm destinasyonu dedik. E, bugün işte iki bin on birde baktığımızda e, turizm neredeyse sıfıra yakındı. Ancak böyle çok e, az miktarlarda e, böyle bireysel çabalarla gelen e, turistleri görebiliyorduk bölgede. E, iki bin on dörtten beri Orman Aktif Projesi faal e, ve iki bin on dörtten sonra e, etap etap e, artmaya başladı. E, ki ilk yılımızda on bin e, misafir ağırladık. E, bugün ise e, sadece Orman Aktif kırk bin misafir ağırlıyor. E, yerli ve yabancı e, kırk bin misafir ağırlıyor e, ve bölgeye şu anda da yüz binin üzerinde genel anlamda turist geliyor. E, bu alternatif turizm e, anlamında da iyi bir örnek olmuş oldu. Bugün e, Antalya'nın Safranbolu'su olma yolunda e, çok emin adımlarla ilerliyor e, bölgemiz, Ormana e, bölgesi. E, ve e, bunların işte unsurlarından demin bahsettiğim gibi düğmeli evler, Altınbeşik Mağarası, Üzümdere Melas Vadisi, e, Eynif Ovası yılkı atları şu anda gördüğünüz, e, bu İpek Yolu Kervansaray Han kalıntıları e, ve e, gastronomi üzerinde e, de uzmanlaşmış bir e, bölüm var. İşte yemekler daha çok yörük kültürünü e, çağrıştıran yemekler, e, gastronomi, e, endemik bitkiler. Bölgede çok ciddi anlamda e, endemik bitki var. elli beş farklı çeşit endemik bitki mevcut e, ki üç tanesi e, tamamen e, bölgeye ait. E, hatta Latince ismi Ibradiensis diye geçen e, endemik bitki. Bir tane krok, şey iki tane krokus, bir tane anason cinsi. E, kuzu göbeği mantarı, e, kuzu göbeği mantarı e, biliyorsunuz trüften sonra en e, pahalı ve en popüler mantar cinsi, gene bizim bölgemizde fazlasıyla var. E, bu dallarda alternatif turizm üzerine e, bayağı e, misafir ağırlıyoruz. E, ahşap oymacılık gene gördüğünüz gibi kapılarda e, bayağı bir e, detaylı işlemeler mevcut bölgede. Kardelen endemik bitkilerden bir tanesi. E, Altınbeşik Mağarası'nın içindeki sarkıtlar. Altınbeşik Mağaramız. E, Altınbeşik Mağarası bütün sene açık. E, İbradı Büyük İbradı Belediyesi tarafından işletiliyor. İçeriye botla girilen nadir mağara, mağaralardan bir tanesi. E, normalde mağaranın e, uzunluğu e, tam keşfedilmemekle birlikte keşfedilmiş alanı beş buçuk kilometre e, ve e, Beyşehir Gölü'ne kadar bağlantısı olduğu e, tespit edilmiş. Yani kuş bakışı minimum elli beş kilometre, ancak direkt gelmeyeceğinden dolayı e, serpantin şekilde gidildiğinden e, bir boya bırakılmış Beyşehir mağarasının, şey Beyşehir Gölü'nün oradan e, Altınbeşik'ten çıkmasının süresi hesaplandığında ve altı yüz kilometre olabileceğini tespit etmişler. Yani çok uzun bir mağara e, ve e, şu anda halk tarafından ziyaret edilebilen bölümü e, bir yaklaşık bir dört yüz metre. E, o bile çok ilginç, e, ilgi çekici. E, dağların arasında bin, bin metrede e, bizim bölgemiz, e, Ormana e, köyü ve e, dolayısıyla deniz, kum, güneşten çok daha farklı bir e, destinasyon. E, klasik Antalya e, denilince akla e, gelen e, imajdan çok daha farklı ve gelen ziyaretçilerin e, ayrılırken yaptıkları e, yorum bize Antalya'nın bambaşka bir yüzünü göstermiş e, oldunuz diye e, yorumluyorlar genelde. E, bunlar konaklama için sunduğumuz odalar. E, düğmeli evlerin içerisinde konaklama imkanı sağlıyoruz. E, bizim şu anda e, bir yirmi yedi odamız var. E, bir yedi farklı lokasyonu restorasyonu gerçekleştirerekten turizme açtık bölgeyi. E, ancak bizden sonra da bir e, yirmi tane e, restorasyon yapıldı e, ve üç tane daha e, butik otel tarzı e, otel faaliyete girdi. <clears throat> E, Glamuk dokumalar gene e, bölgenin önemli unsurlarından bir tanesi. E, bu ipek e, dokuma e, şekli Türkiye kültürel mirasında da yeri var. E, mesela bu e, Türkiye Dokuma Atlası diye bir proje var. E, Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü'nün hazırladığı. E, o proje kapsamında da e, Antalya'yı ormana glamuk dokuması ile temsil ediyor. E, burada gördüğümüz gene e, Erimli Antik Kenti'nden kalıntılardı.
İpek Yolu üzerindeki han kalıntılarımız e, ki e, bu Eynif Ovası'nda bulunuyor. Eynif Ovası doksan bin dönüm, e, bayağı e, ucu bucağı gözükmeyen bir e, ova. Doğası e, muhteşem e, ve e, yürüyüş turlarına da çok e, müsait bir e, alan. İşte e, çavuş üzümü gene bölgemizin zenginliklerinden bir tanesi. E, çok e, geleneksel, eski zamanlardan beri e, bölgede e, üzüm kültürü e, var, ancak şarapçılık yok. E, bizimkisi daha çok e, sofralık ve pekmez üretimi için yapılan bir üzüm şekli. E, işte vazgeçilmez baklava, her köyün olduğu gibi bizdeki e, cevizli baklavadır. İşte Konya'ya yakın olduğundan dolayı da e, daha e, işte keçi üzerine hem e, ağırlıklı yemekler hem de e, işte yemek kültüründe e, Konya mutfağı ile Antalya mutfağı arasında bir yemek usulü vardır. E, bölgemiz tam e, aslında Antalya, Konya ve Alanya'nın ortasında bulunan bir nokta. E, gelmek istediğinizde e, üç noktayı da kullanabiliyorsunuz. E, Antalya merkezden geldiğinizde e, Manavgat'a kadar gelip yukarıya Konya istikametine devam ediyor olmanız lazım. Akseki bölgesindeyiz. Akseki'ye çok yakınız. E, ama aynı şekilde Konya'dan e, da aynı mesafede e, ulaşım mümkün. E, an, e, Gazi Paşa'dan da gene üçüncü havaalanında e, gene eşit mesafede. E, burada e, toplu taşıma imkanları da var. E, hem büyük şehrin hatları e, da mevcut. E, baktığınızda Antalya Otogarı'ndan e, günde karşılıklı beş sefer ile e, Ormana'ya gelmek mümkün. Ama e, en büyük e, e, katkı e, bizim köylü kendi e, hemşehrilerimiz arasında yapılan bir ulaşım sistemi var. İstanbul'dan Ormana'ya her hafta direkt sefer var. E, dolayısıyla e, bunlar hep e, gelen misafire e, ulaşımda kolaylık sağlıyor. E, sizleri de e, bölgemize e, bekleriz. E, önemli etkinliklerle noktalamak istiyorum. E, bizim bölgemizde e, en lokomotif e, etkinlik Üzüm Festivali. Üzüm Festivali her sene e, Ağustos sonu, Eylül başı yapılıyor. E, bu sene elli beşincisi e, düzenlendi ve e, on bine yakın misafir e, ağırlanıyor. on bin kişi e, bulunuyor bölgede e, o dönemde. E, bu elli beş dediğinizde zaten geleneksel e, artık olmuş oluyor ki Antalya'nın üçüncü büyük e, festivallerinden bir tanesi. E, ve e, o dönem bayağı e, güzel olur. Bunun dışında e, rahvan at yarışlarımız mevcut. E, ve her sene de sanat çalıştayı yapıyoruz. E, bizimkisi aslına baktığınızda küçük bir köy. E, kayıtlı nüfusun altı yüz elli kişi olduğu bir köyde her sene e, de çok değerli hocaların geldiği e, sanat çalıştayı yapılıyor. Bu sene yedincisi düzenlendi. E, ve bu etkinlikler de e, çok ilgi çekiyor. E, sizleri de e, beklerim. Son olaraktan bitirerek, bitirin, bitirirken de size bu seneki Üzüm Festivali'nin e, bu e, videosunu paylaşmak istiyorum.
Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today.
Ultra Beats on the track.
Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bekleriz bölgemize. Sağ olun.